Günaydın kızlar. Sabah kalktım, hemen misafirler uyanmadan etrafı toparladım. Önce masayı hazırladım, sonra mutfağa girdim. Çünkü e, masayı hazırlamak son dakikaya kalınca yetiştiremiyorum. O yüzden ilk masayı hazırlamakla başlamak istedim. Ardından dolaptan sebzeleri çıkardım. Bugün çok ağır kızartmalı bir kahvaltı hazırlamayayım dedim. Bol yeşillikli yumurta kırarım yanına diye düşündüm. Bu arada Fahriye geldi ve beni birazcık kızdırdı. Kahvaltıyı hazırladım, yani pek bir şey kalmadı. Bana diyor ki zahmet etme, hazırlama. Biz çıkıp dışarıda kahvaltı yapalım. E ben de doğal olarak biraz kızdım. Zaten kahvaltı hazırladım, ne zahmet olacak. Yani bunu isteyerek ve severek yapıyorum. E o da sırtın ağrır, sana zorluk olmasın diyor. Neyse, sonuç olarak kahvaltıyı hazırladım. Hep beraber oturup yedik. Zahmet falan olmadı.